Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba İlayda. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere ve İlayda'ya bir sürprizimiz var. Acaba nedir? Merak ediyor musun İlayda? Çok sevdiğim bir şey aldım sana. Merak ediyor musun? Ediyorsun. Tamam, hemen seni sabırsızlıkla bekleyen hediyeni, sürprizini sana veriyorum. Yaşasın.
Yaşasın.
İlayda. İlayda. Acaba burada ne var? Acaba ne var?
Çadır. Çadır.
Evet, çadır. Yaşasın. Evet, bunu koy bakalım böyle. Şimdi bakıyoruz. Açıyoruz. Acaba içinden ne çıkacak? İçinden ne çıkacak? Evet, çadırımızın üstü. İlayda, başka ne varmış içinde? Aa, içinde parçaları da varmış. Burada neler varmış? Burada da diğer parçaları.
Çubukları.
Evet. Çubukları da varmış. Kurulum kağıdı. Evet.
Bunu
İlayda'ya çadır olacakmış.
çadır alacak.
Evet, çadır olacak. İlayda. Beğendin mi sürprizimi?
Hı.
Beğendin değil mi? Arkadaşlar İlayda şu an çok şaşkın. Sorduğum soruları da algılayıp cevap veremiyor. Acaba hangi birine baksa, nasıl monte etse? Bunları baban gelince monte edeceğiz anneciğim. Şimdi biz yapamayız bunu. Baban gelsin. Beraber kuralım, olmaz mı?
Tamam.
Aha, sen şimdi bak onlara neler varmış diye. Sonra da onları kuralım. Evet. Bütün parçaları çıkardık. Hepsini şu an inceleyeceğiz arkadaşlar. Babamız gelene kadar merakımızı gidereceğiz. Sonra akşam babamız gelince de inşallah kurulumunu yapacağız.
Kapatma, daha var burada.
Evet, daha varmış. Hepsini çıkardın değil mi?
Hı hı.
Evet, istersen tekrar yerine koy. Onları kaybolmasın. Evet, hepsini yerleştir. Onlar kaybolmasın. Aha, hepsini koyalım. Evet. Ben de yardım edeyim sana. Aha, bunlar hepsi kaybolmasın. Çünkü bunlar çadırımızın parçaları. Aa, kaç tane parça koymuşlar? Hiç saymadık da. Sanırım yeterlidir. Çok parça var burada. Evet, onu da koyalım. Acaba nasıl bir desen var? Merak ediyorum doğrusu desenini. Nananam.
Evet, hepsini koyalım. Çok güzel bir desen olduğundan eminim.
Adı çadır alalım.
Evet, içine gireceksin İlayda. İçine minder koyabiliriz, oyuncaklarını koyabiliriz.
Oyuncak.
Biraz kardeşim büyüyünce kardeşin de oynar. Evet, şimdi arkadaşlar bütün hepsini koyduğumuza göre kapatabiliriz, kapatabiliriz.
Ha. Hadi içeride oynayalım.
Evet, şimdi babamızı bekleyelim ve kurulumunu yapalım.
İlayda, biz marketten ne aldık?
Çadır.
Çadır aldık.
Aha.
Ne çadırı? Ev oyun çadırı.
Ev oyun çadırı.
Adı neymiş bunun?
Oyun alalım.
Gu Kidi.
Bu kedi.
Evet. Ev oyun çadırıymış.
Aha.
Şimdi açalım ve kurulumunu yapalım, tamam mı? Hadi açıyoruz birlikte. Gel bakalım. Şöyle ne varmış? Çıkart bakalım bunları. Şunları da koy. Şunları da koy. Bunları da koy. Koy koy koy.
Bu yapıştırıcı.
Bunlar neymiş? Bunları açalım bakalım. Şimdi bu dursun bakalım. Bunları sen tut.
Adı
Şurada dursun. Bunlar neymiş? Bunlara bir bakalım. Onlar koy oraya. Dursun orada. Orada hepsi dursun. Getir, getir şunları şöyle. Topla şuraya.
Bay bay.
Gel İlayda, sen şurada otur. Şuraya gel. Heh. Şimdi bunu açalım. Neymiş bakalım.
Yapıştırıcı çıkmış.
Evet. Şuna bakalım.
He, onlar ona da çakacaksın.
Bunlar da bu şekilde. Şimdi bakalım, dur. Şuna bakarak yapacağız bunu, tamam mı? Şimdi ne diyor?
Ne diyor?
Oyun çadırı kurulum işareti diyor. Oyun sırasında BC bağlantı aparatları ok yönünde gösterilen birbirine bağlayın diyor. Şimdi oklara bir bakalım.
Evet diyor.
Evet. Şimdi bunlar hep birbirine geçmiyor demek ki. Bu şekilde mesela geçiyor. Şimdi bunları tek tek yapacağız.
Allah'ım yaptı.
Evet. Şimdi İlayda. Şimdi kızım bakalım. İki tane bunu alıyormuşuz. Buraya takıyormuşuz. Daha sonra A, B diyor. Şuradan şuraya kuruyoruz. Şimdi bunu takıyoruz. Tamam mı?
Aa, bağlıymış bu.
Şimdi bu böyle duracak. Tamam. Ebatımız bu şekilde olacak. Şimdi evet, A'ları taktık. Şimdi 1, 2, 3, 4. A olan uzunlardan 4 tane dik olarak takacakmışız. Şu şekilde. Şimdi bir saniye İlayda. Sen de oraya takalım. Şöyle takacağız. Evet. Bir saniye dur İlayda. Dur bir saniye. Bakalım ondan sonra. Acele etme. Tamam mı? Şimdi A'ları taktık. Şimdi buraya şunlardan takacakmışız. Hangisi iki taraflı yön olan değil de şuraya takacağız.
Boş.
İlayda dur bir saniye. Şimdi şunu şöyle
Ay.
buraya nasıl diyor? Ters diyor. Yukarıya doğru takacağız.
Hayır, doğru diyor.
Dur bakalım İlayda.
Ters demiyor.
İlayda dur bakalım.
Oluyor.
İlayda bir saniye. Şu şekilde. Nasılmış o? Şu.
Başla.
Şimdi bu brandanın ön tarafı, şurada arka tarafı oluyormuş. Bunlar da yan taraf. Şöyle. Devriliyor.
Evet arkadaşlar, iskeleti de bakın böyle bu şekilde kurduk. Gayet güzel oldu. Gayet de büyük. Şimdi brandasını takacağız. İlayda hadi yardım et babana. Brandasını takalım. Sonra kullanmaya başlayacağız inşallah.
Değil. Şimdi şöyle. Bir saniye İlayda. Çadırımız bitti. Kurulumunu yaptık.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu.
Gel.
Gayet büyük.
Getir bebeğini. Gel.
Tam İlayda'nın boyuna göre içine girsin.
Gir İlayda içine. Gir şimdi. Kaldır. Şöyle şurayı kaldırıyorsun. Şöyle kaldırıyorsun. Getir bebeklerini. Sen de gir içine.
Evet, Haybi abi de geldi.
Gir içine.
İlayda da girdi.
Gir.
Evet.
İçine gir İlayda.
Gir bakalım.
Gir, sen de gir. Kapatıyoruz.
Oo, çok güzel oldu. İlayda neredesin? İlayda neredesin?
Aa, oradaymış. Beğendin mi çadırını? Evet, çok güzel oldu.
Bir de böyle
Arkadaşlar çadırımız böyleydi. İlayda için gayet güzel ve ideal bir boyutta. Sizler de alıp deneyebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
El salla İlayda.
Hoşça kalın.